iki bin yirmi beş yılında inşallah hizmete girecek ve on bine yakın öğrenci orada eğitim görecek. Ee, ayrıca şunu da e, ifade etmek gerekiyor. Zaten siz mutlaka bunu benden çok çok daha iyi biliyorsunuz. Sinan Hanım'la bunları çok konuştuk, arkadaşlarla konuştuk. Sanayicilerin en büyük meselesi bugün kalifeli elemanı bulamama meselesidir.
Doğru.
Bu sadece Kütahya'nın meselesi değil, tüm Türkiye'nin, tüm Türkiye'nin meselesidir. Ee, dolayısıyla
Çaba sarf ediyoruz.
Başkanım, bunun buraya yapılmasında en büyük emeğe geçen Kütahya Ticaret Sanayi Odası. Allah razı olsun. Onlar illa bu yapılsın dedi.
İstiyorsanız
Başkanım hala da söz bana düşüyor değil mi?
Bana düşer.
Tabii, tabii.
şunu da tak, takdim etmek istiyoruz ama size.
Şimdi Sayın Valim, e, bundan üç
Kütahya Ticaret Borsası, dünyanın ilk borsasının bulunduğu Kütahya'da çağdaş ve modern borsacılık anlayışı ile.
Mutahakkim arabulucu, Allah razı olsun. Adalet Bakanlığımızın e, geliştirdiği bir sistem. Aslında kültürümüzde var olan bir sistem. Ahilikten geliyoruz biz. Biz eğer iki tüccarın arasında bir anlaşmazlık olursa ahi ocağında çözerken biz sonra bunu terk ettik. Bunu kim keşfetti? Batılılar keşfetti. Batılılar bunu tahkim dediler, arabuluculuk dediler, sistemin adını buna çevirdiler. Şimdi biz onlardan ithal ediyoruz kendi sistemimizi. İşte hukuk sistemin içinde var olan tahkim arabuluculuk merkezini borsamızda biraz sonra içeride açacağız. Ne işe yarayacak? İki tüccar arasında anlaşamadıysa, diyelim ki bir milyon lira alacak var. Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerine gitme hakkınız var. Giderseniz tam iki yıl birinci derece mahkeme, iki yılda ikinci derece mahkeme. Baro başkanımız biraz önce buradaydı. Dört sene sürüyor. Ama arabuluculuk tahkime gelirsen dört ayda işin bitiyor, haberin olsun. Ve Türkiye Cumhuriyeti mahkemelerinin vermiş olduğu karar neyse aynı hükümde geçerli. Yani sen bu borcu ödemelisin dedim, iş bitiyor. Ödüyorsun.
Ya ben bunu bir de mahkemeye götürüp böyle bir hakkın yok artık. Tahkim arabuluculuğa geldiyse. Bu kapsamda bir de masrafı da çok az, haberiniz olsun. Neredeyse dörtte bir fiyatına. Mahkemelere vereceğim maliyeti o dörtte bir fiyatla. Özellikle valimizin liderliğinde organize hayvancılık bölgesinin kurulmasına da çalışmalar yapılıyor. Allah razı olsun. Bu hayırlı bir iş. İnşallah bunu da faaliyete geçirirsek müthiş aks, e, Kütahya için bir hizmet vermiş olacağız. Ayrıca Türkiye'nin lisanslı depo sistemini borsalarımızla birlikte Türkiye'ye ilk biz getirdik. Kütahya Ticaret Borsamızda lisanslı depoculuğun kurucuları arasında. Bu bunların ne kadar vizyon sahibi olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda Türkiye Ürün İhtisas Borsası'nın da kurucular arasında yer almaktadır. Ben Necati Başkanıma, ekibine, huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun.
Müfettihal ebvab, iftah lena hayral bab. Allahümme erzukna rızkan halalen tayyiben ve rızkan vasi'an birahmetike ya erhamer rahimin ve ente hayrur razikin.
Yok. Nerede?